Gerektiği kadar ilgi gösterilip tedbir alınmadığı gibi şöyle bir e, dışlama psikolojisi de işlemeye başladı. Ya bunları niye dile getiriyorsunuz? Bizde bir şey yok, biz temiziz. Daha sonra bunları bilgi ve belgelerle paylaşmaya çalıştım ama yine parti içerisinde kalmak kaydıyla. İhalelerdeki usulsüzlükleri ortaya koydum. Bu ihaleleri alan siyasi aktörlerin bizim iktidarımızın, partimizin yöneticileri olduğunu ispata çalıştım. Belgeleriyle verdim. Fakat baktım ki bizim hırsızımız olduğu müddetçe hırsız muamelesi görmeyecek siyasi partimizde. Yani başkalarınınsa olur. Ama bizim kendi kadrolarımızsa bunu ifşa etmek, bunu suçüstü yapmak siyaset kimliğine zarar verir, partiyi yıpratır, hükümeti yıpratır psikolojisi öne çıktı.